Benim on sene oldu projesini yaptıran.
Herkes söyleyemez.
Olan yer şurası.
Onlar.
İçeri girdiğimde gayet güzel karşılandım. Yani derdimizi, e, meramımızı yani güzel bir şekilde anlattık. Gayet iyiydi yani her şey.
İlgilendi sağ olsun. Ee, elinden geldiği kadar vatandaşa yardım etmeye çalışıyor. Böyle vatandaşlara dinlemesi, şey yapması güzel bir şey. Ee, ben memnun ve mutlu ayrılıyorum.
Böyle birebir görmemiz çok iyi oldu. Memnun kaldık.
Ulaştık tabii ki, yani başkanın kendisinin bizzat ilgilenmesi e, isteğimiz olmamış olsa bile oldu kabul ediyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Zaten ayrı.